अद्ली थ्री बीत Hadi bakayım Al bir de buradan yak kapasite meselesi Bak perde kapanmış lak lak başlar az sonra Dedikodu kazanana kepçe olsan kaç yazar Çatlak seslere alışkın her kulak Beni update edin röpüşat ettim Kulaklara dalma o dedin röpün eli çıtasını tepelere çaktın Kontrol edin teknoloji Bugün yine jön bilmiş bakışlar bön Yüzünü kendine dön çabalamalı ve bulmalı yön Sago Rap denen mayın malzeme mayın Rahat espri dediğin ta kendisi hayat Kim kaldı bir şakayla sakat Beş kişi kalmış canavar safokat kara size pacıva var Kravatı takarak robota bağlasak da mı saklasak Kendimizi yemesek de yanına mı yatsak Yo kime trip atsak Bugünlerde herkes aksak Kısa dönemeşten yolumuzu bulsak Herkes işini bilir kişi maksat takdir Dünyalı dostum Ya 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 Bana iyi rol verin Amacı var yapılan her eylemi Nihayetinde boşa akmasın terim Hediyesi paketli her emin göz nurun Nedirse ettiğin odur ki bulurum Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum Hayaksilerde dolup taşar umudum Hadi gazla al dile buradan yak Sadrazamı ikram Ben dilenci şair hicvin son ilan Neyse ne baş koydum yoluma Yürürüm yok hatam yok çakam Yine buradan yaksa at razı ikram Ben dilenci şair hiçbir suyu yuvar Neyse ne baş koydum yoluma Yürürüm yok hatam yok şakan. Dünya malı uçan alı bin ve de düş bitecek ol emin kurduğun her düş Çok rüküş düşünce modaları gülünç Fiyasko dolu aklımın odaları güç Birimlerini devreye sokun hadi Yemen hey misali şahlan bir matrix tanıdım Benimki matraks atraksiyonlarımın tamamı durmaksızım arkadaş Gözlerin sulu boya kıvamı makyaj uzaklaş Yanı başımdan işin yaş geceleri yüzde kırkımız ay yaş Hep fora ileri rota Bağdat'ı bulmuş emmim sonra sonra Bazen kaderi belirler yazı ya da tura. Moral düşünce zora Komiklikler şakalar yetişirim imdada Ustura misali keskin zekaların dansını izle Acaba kaç cambaz durur aynı ipte Emekler misin koşmadan önce Gelip de bilmezden gel Bilince linç eder dilence of çeker Bilence ahkam keser hadi gazla Al bir de buradan yak sadrazamın ikram